Merhabalar, hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizinle yine şöyle günlük bir fal açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, bakalım şöyle falımızda neler var. Hemen burada e, böyle bir arsa gibi, bakın bir arsa gibi, tarla gibi böyle boş bir yer var. Onun üzerinde iki tane yapı çıkmış arkadaşlar. Bakın iki tane yeni yükselmeye başlayan, belki bu bir bina gibi bir şey olabilir. Yani böyle inşaat E, falan gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Burada bir telefon görüşmesi var. Bakın burada Burada da sanki böyle ağaçlıklı bir yer var. Sanki böyle bir meyve bahçesi gibi ağaçlar olan bir yer var. Sanki buraya gitmek için bir yolunuz var gibi görünmüş. Bir telefonla e, sanki bir telefon görüşmesi yapıp e, birkaç kişi toplanıp böyle bir yere gidebilirsiniz. Evet bakalım fincanımızın içinde neler var. Evet. Evet, biraz sıkıntımız çıkmış arkadaşlar. Biraz sağlık problemlerinden dolayı sıkıntımız, sıkıntınız çıkmış. Ee, belki ufak bir rahatsızlık geçiriyor olabilirsiniz havalardan dolayı falan, yani ortalığın e, hastalığı gibi. Ama onun dışında çok büyük sıkıntılarınız yok. Yakın zamanda inşallah onu da atlatacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel hayalleriniz çıkmış. Ee, yakında böyle güçlenmeye başlıyorsunuz. Sanki e, bir ay gibi bir zaman sonunda böyle kısa bir yola gideceksiniz. Bu gittiğiniz yolda e, üç kişi bir araya geleceksiniz. Bu bir araya geldiğiniz üç kişiden bir tanesi böyle bakın arı gibi çıkmış. O kadar çalışkan e, ve böyle yaptığı her işten alnının akıyla çıkan, her işte başarılı olan biri. Bu size size destek olacak bir insan. Yakın zamanda hayat, şu anda tanıdığınız biri değil belki de yakın zamanda hayatınıza girecek olan biri bu. İnşallah bu size çok güzel yol gösterecek, bu sizi çok güzel yönlendirecek biri. Böyle bazı konularda da akıllı bir insan, böyle bazı konularda da hani böyle bazı insanlar vardır ya, duru görü yetenekleri vardır. Yani e, sizi güzel yönlendirecek, e, ileri görüşlü, ileri görüşlü bir insan. Ve siz bu insanla böyle ortak bir iş yapacaksınız ve bu sizi böyle bu yaptığınız ortaklı iş sizi e, sizi böyle bir yükseltecek gibi bir durum çıkmış arkadaşlar. Bakın hanenizin hemen üzerinde güzel balık balıklar çıkmış. Güzel kısmetleriniz var. İnşallah kısmetleriniz peş peşe gelecek arkadaşlar. Ee, bugünlerde ailenizle ilgili bazı sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Böyle kendi kendinize dertlendiğiniz, kendi kendinize hüzünlendiğiniz bir döneme girmişsiniz. Böyle bir bak böyle notalar falan çıkmış. Belki böyle bir müzik dinliyorsun, geçmişe doğru dalıp gidiyorsun gibi bir durumlar çıkmış olabilir arkadaşlar. Ee, evet şurada bir Üç vakte kadar, bakın burada kocaman bir horoz çıkmış. Böyle kafasını kaldırmış öter gibi çıkmış. Arkadaşlar üç vakte kadar çok güzel ses getirecek bir haber. Yani üç vakit derken çok yakın bir zaman gibi de beklemeyin de üç, üçüncü ay olabilir arkadaşlar. Çok güzel e, böyle gelişmeler olacak hayatınızda. Artık bu üçüncü ay her şeyin e, yani ikinci ayda zaten işleriniz yoluna girmeye başlayacak ve üçüncü ayda her şeyin oturduğunu ve e, her şeyin çok güzel olduğunu göreceğiniz zamanlar olacak arkadaşlar. Evet. Şurada iki e, sanki böyle bir yoldan geliyorsunuz. Buradan başka bir yola, yani bir yere gideceksiniz ve oradan e, esas gitme, yani şöyle anlatayım ben onu dur. Siz şimdi bir iş için bir yere gidiyorsunuz. E, yolun mesela geçtiğiniz yolda birisi var. Bir ahbabınız, bir dostunuz. Ona uğrayıp onunla böyle güzel bir zaman geçirip ondan sonra tekrar yolunuza dönüyorsunuz gibi bir durum çıkmış arkadaşlar. Bu yanına gittiğiniz insanların içinde A, e, isimlerinde de A ve S harfleri çıkmış. Evet, şu güzel bir atınız çıkmış. İnşallah yakında böyle bütün gönlünüzden geçen ne varsa, hiç olmayacak dediğiniz hayallerinizin bile gerçek olduğunu göreceğiniz zamanlara gireceksiniz. Çok az kalmış. V ve S harfleri çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle Vedat, T de var çünkü Vedat gibi ya da Veli gibi ya da V ve S harfi olan adının içinde e, böyle birileriyle e, bazı görüşmeleriniz var. Bak böyle vücudu yılan ama kafası kuş gibi olan bir, yani iki yönlü bir kısmetiniz var. E, bir taraftan kısmet size gelecek ama bir taraftan da düşmanlar edineceksiniz. E, evet, güçlendikçe etrafınızdaki insanların sinsinikleriyle yüzleşebilirsiniz. Etrafınızda biraz laflar, sözler var. Güzel, temiz bir e, kapı açılmış önünüzde. Çok gele-, gelen haberleriniz var. Her yerden böyle haberleriniz geliyor arkadaşlar. Burada bir Ç harfi çıkmış ama <clears throat> Ç harfli biriyle e, yakında böyle uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. İki kişi, e, aranızda çok güzel temiz bir kalp çıkmış. Biraz da tabağımıza bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle. Şunları bir döktürelim. Evet. <coughs> Biraz sevinç gözyaşlarınız var. Bak öyle etrafa sıçramış. Güzel sevinç gözyaşları. Gözyaşları sevinçten olsun, üzüntüden olmasın. Ee, üç vakte kadar hayatınızda güzel gelişmeler var. Bak çok güzel haberleriniz geliyor. Bakın böyle hanenize doğru gelen biri var.
Böyle tilki gibi arkadaşlar, bu kişiye dikkat edin. Bunlar iki kişi gelecekler. Böyle bu insan çok dedikoducu, çok böyle laf arayan, ağız arayan bir tip. Böyle e, sürekli sizin ağzınızı aray- arayacak ve böyle size sürekli laf vurduracak bir insan bu. E, buna dikkat edin arkadaşlar. Hanenize doğru yönelmiş geliyor. Belki bir telefonla falan işte bir görüşme yapabilirsiniz işte ama yanına gelecek yani. Bak böyle aydınlık kapım var. Bu insana dikkat. Bu insan ne duyarsa başkalarına götürüp yetiştiren bir kişi. Bakın tilki gibi çıkmış ağzı burnu. Hatta da gelirken böyle kafasında üç dört konu tasarlamış. Bak bir, iki, üç, dört konu tasarlamış. Bir tanesi böyle anne gibi, belki anne gibi, kayınvalide gibi falan biri olabilir. Onunla ilgili de böyle bir sürü laflar, sözler var. Böyle bir konuşmalar geçecek aranızda ama ne söylediğinize dikkat edin arkadaşlar. Bu çok kurnaz birisi. Bak elinde de bir şey var. Dediklerinizi böyle e, sizin söylediklerinizi belki böyle ses kaydı yapıp da başkalarına bile dinletebilir. O kadar da kurnaz bir insan bu. Vallahi bir erkeğe de benzettim ama bilemiyorum yani. Evet. <clears throat> Evet bakın güzel güzel kısmetleriniz var. İnşallah tez zamanda kısmetler gelir. Ee, şöyle iki tane uzun temiz yolunuz çıkmış. Bak güzel aydınlık kapınız. Bak burada bir taht gibi bir şey çıkmış. İnşallah böyle kendi işinize, e, kendi işinizi yapacaksınız. Çünkü artık sen başkasının yanında çalışmak istemiyorsun. Yani böyle kendi işimiz olsun, kendimiz yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeylerle uğraşalım. Sürekli bu fikirlerini de başkalarına zaten söylüyorsun. Hep diyorsun ki keşke kendi işim benim olsa da ben kendi işimi yapsam. İnşallah Allah kısmet edecek arkadaşlar. İnşallah kendi işinizi de yapacaksınız. Bakın burada bir şey çıkmış, böyle çatı çıkmış. Burası sanki böyle ahır gibi falan çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle belki e, içimizde hayvancılık yapan bir arkadaşımız vardır. Böyle sanki böyle ahır gibi bir yer, böyle uzun çünkü. Ee, sanki burayla ilgili bir güzel gelir elde edeceksiniz. Yani burayla ilgili güzel bir teklif alabilirsiniz. Ee, evet güzel bir teklif var size. Siz buradan bayağı böyle kazançlı çıkacaksınız. Belki siz burayı satmak istiyorsunuzdur. Ama belki müşteri bulamıyorsunuzdur. Fakat biraz sabredin. Güzel bir e, para geçecek buradan elinize. Bak burayla ilgili bir e, ses getiren bir haber gelecek yakında. üç vakte kadar bekleyin. E, siz burayı elden çıkarttıktan sonra da güzel bir işletme, güzel bir yer açmayı planlıyorsunuz. Buradan gelen parayı da o şekilde değerlendireceksiniz ve işleriniz çok güzel, çok yolunda gidecek.
Siz zaten böyle hani hayvancılık işin biraz zorlamaya başlamış sizi açıkçası. Bak güzel kocaman bir balığınız var. Çok güzel kısmetleriniz var. Bak burada düğün gibi bir kalabalığa katılacaksınız. Ama bu yani bahar aylarında ya da yaz aylarında olacak bir kalabalık. Ee, bu, bu güzel çıkmış yani güzel bir kalabalık. Güzel kısmette e, ve sizin bir yakınınız, belki bir e, belki yeğeniniz olabilir. Bununla ilgili bir kalabalık. Ve hatta siz buna böyle misafir gibi e, misafir gibi çağrılacaksınız ve biz siz biraz buna içerleyeceksiniz. Çünkü bu süreçlere hiç dahil edilmeyeceksiniz. Aranızda ufak bir kırgınlık olduğu için belki de bu işte istemeydi, şuydu, buydu, bu süreçlere hiç dahil edilmeyeceksiniz. Sadece misafir gibi çağrıldığınızdan dolayı e, gideceksiniz ama kırgın olarak gideceksiniz yani. Belki de olmuştur böyle bir olay da bununla ilgili şurada bir konuşma yapıyorsunuzdur. Bakın burada atınız e, yatmış böyle sırtı yüklü. Bakın böyle ayağa kalkmak üzere gibi çıkmış, böyle ayaklarını zorluyor yani kalkmak için. İnşallah muradına ereceksin. Bak o atını yönlendiren kocaman bir balık. Böyle balina gibi. Onun önünde de böyle bir şey e, böyle istakoz mu deniyordu ona? Onun gibi bir şey çıkmış. Yani çi, peş peşe peş peşe e, kısmetleriniz inşallah geliyor. Bak yollarınız açık, aydınlık, temiz. E, her şey çok yakında e, istediğiniz gibi olacak. İnşallah Rabbim hep gönlünüzdeki güzellikleri önünüze sersin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.